Gün geçmiyor ki Türkiye'de manyakça bir olay daha yaşanmasın. Sabah kalktım, kahvemi aldım. Normalde C H P'ye kayyum atanması ile ilgili video yapacaktım ki on altı yaşında karakol basan radikal İslamcı çocuk başlığını görünce yerimden fırladım. Önce gelin olayın kendisini konuşalım. Ardından yorumlamaya başlayalım. İzmir Balçova'daki polis karakoluna on altı yaşındaki E B adlı bir çocuk pompalı tüfekle saldırdı. Birinci sınıf Emniyet Müdürü Polis Baş Müfettişi Muhsin Aydemir ile polis memurumuz Hasan Akın maalesef şehit oldu. Olayla ilgili görüntüler inanılmaz derecede rahatsız edici olduğu için blurlamak zorunda kalıyorum. Peki daha önce hiç suç kaydı bulunmayan on altı yaşındaki bir çocuk nasıl bu kadar radikalleşti ve böyle bir şeyi niye yaptı? Yani bu çocuk bir hırt değil, suç makinesi değil, radikal İslamcı olduğu için mi yaptı bunu? Zararlı bir ideoloji mi buna sebep oldu? Mesela Twitter'da hemen İslam karşıtı hesaplar bu işin İslam dini yüzünden olduğuna dair onlarca tweet pompaladılar. Elbette ki hayır, yani İslam dini yüzünden falan değil, çünkü daha önce buna benzer ergen saldırıları maalesef Türkiye'de gerçekleşmişti. Eskişehir'de Arda K. Nazi sempatizanı olarak suçlanmış ve suç milliyetçilere atılmıştı. Surcanisi Semih Çelik olayında da suç ateistlere ve dindar olmayan insanlara atılmıştı. Aslında bu üç çocuğun da ortak noktası sürekli bilgisayar başında zaman geçiren, düzgün sosyal hayatı olmayan, bozuk psikolojiye sahip saplantılı çocuklar olması. Buna bağlı olarak onay görme ihtiyaçlarını Reddit, Discord ve Twitter'da konumlanan yine kendilerine benzer ideolojilerin radikalleşip çarpıtıldığı internet gruplarında gidermeye çalışmasından kaynaklı. Hadi Surcanisi gerçekten akıl hastasıydı, onu kenara koyalım. Fakat Arda K ve İzmir'de karakola saldıran E B birçok konuda ortak nokta paylaşmakta. Mesela ikisi de Z kuşağı, ikisi de ilgisiz bir ailenin ürünü, ikisi de siyasi radikal internet gruplarına saplantılı derecesinde takıntılı ve ikisi de radikal çarpıtılmış bir ideolojinin yoksunluğu yüzünden bu hayatta acı çektiklerini, ancak o istedikleri radikal ideoloji dünyaya hakim olursa hayatlarındaki her şeyin düzeleceğine inanmakta ki buradan da şu çıkarımı yapabiliriz. Bu ergen çocuklar gerçek hayata karşı oldukça kırılgan. Yani zaten gerçek hayatta pek de var olamıyorlar. Muhtemelen notları kötü, yaşıtları tarafından itici bulunuyorlar. Yani hemen hemen her konuda başarısızlar. Ama tüm bunlara rağmen kendilerinin özel olduğuna inanmakta ısrarcılar. Bu yüzden sürekli Reddit'te, Twitter'da absürt bir ağ içerisinde tıpkı kendileri gibi ergen çocuklarla toplanıp kendilerini daha fazla dibe çekiyorlar ki ben geçmişte yaptığım sosyal çöküş videomda bu tarz çocuk gruplarının artacağı, devletin Reddit ve Twitter konusunda önlemler alıp bu tarz grupları dağıtması gerektiğini söylemiştim. Mesela herhangi bir ideolojinin radikal Reddit gruplarına girin bakın, YouTuber'ları öldürmekten tutun da güvenlik güçlerine saldırma, aşırı kadın ve erkek düşmanlığı üzerine kurgulanmış birçok içerik mizah adı altında bu ergen çocuklar tarafından sürekli dolaşıma sokuluyor. Yani konu ideolojik değil, konunun özünde gerçek hayata adapte olamayan kırılgan ergenlerden oluşan internet grupları var. Ha bunlar ideolojileri kendilerini aklamak ve psikolojilerini mağdur edebiyatıyla rahatlatmak için bir silah gibi kullanıyorlar, orası ayrı, fakat bu gruplara derhal siber suçların el atması gerekli çünkü böyle yüzlerce grup var. Hem Arda K hem de E B olayında paylaşılan ek bilgiler ışığında ailelerin çocukları hakkında söylediklerinde de Birçok ortak nokta var. Mesela Eskişehir saldırganı Arda K'nın ailesi, Arda'nın normalde çok sakin olduğunu, son günlerde radikal internet gruplarına takıldığını ve çocuğu uyardıklarını söylemişlerdi. Aynı şekilde E B'nin de ailesi çocuğun aslında çok pısırık olduğunu fakat günden güne radikalleştiğini, evde herkese kafir dediğini belirtmiş ve iki durumda da aileler çocuklarının bu durumunu olması gerektiği kadar ciddiye almamış. Ciddiye almadığını şuradan anlıyoruz. Mesela Arda K eve çelik yelek, kask gibi aşırı absürt şeyler sipariş etmişti. Ailenin haberi bundan nasıl olmaz? Veya E B'nin elindeki pompalı tüfek. Bu çocuk bu tüfeği nereden buldu? Ve E B muhtemelen bu saldırıyı o internet grubunda arkadaşlarıyla planladı. Onlarla konuştu. Ailenin çocuğun telefonundan, bilgisayarından dahi haberi yok. Yani çocukta anormal durumların olduğunu görüyorsun. Öyleyse neden telefon ve bilgisayarını kurcalamıyorsun? Ki bunun için özel programlar da var. Yani eline alıp bakmana gerek yok. Programı kuruyorsun abi bilgisayara, telefona. Sana dakika dakika içeride ne olduğunu söylüyor. Fakat burada enteresan bir ayrıntı daha var. O da iki ailenin de çocuklarının pısırık olduğunu iddia etmesi. Bu pısırıklık iddiası benim radikal ergen internet grupları teorimi yine destekliyor aslında. Evet, bu çocuklar bireysel olarak çok fazla korkutucu değiller. Hatta bu gruplara hiç bulaşmazlarsa doğru yöntemlerle gerçek hayata pekala adapte olabilirler. Fakat bir grubun içerisine girdiklerinde sosyal hayatları olmadıkları ve hep mağdur olduklarına inandıkları için gerçeklik algıları sadece o radikal ideolojik grupta paylaşılan ve konuşulan şeyler haline geliyor. Yani adam bütün dünyası o grup oluyor. Buna şöyle örnek vereyim. Reddit'te aşırı ideolojik gruplara girin bakın. Çocukların hepsi yedi yirmi dört o ideolojiden bahsediyor ve o ideolojiye karşı olan şeyleri en ihtimalle alaya almak, en kötü ihtimalle yakıp yıkıp öldürmekten bahsediyor. Normalde on altı on yedi yaşında bir çocuğun ders çalışmak, spor yapmak, sinemaya gitmek, sanat, bilgisayar oyunları gibi konulara ilgi duyması gerekirken bu gruplardaki çocuklar yedi yirmi dört sapkın bir ideoloji üzerinden her şeye nefret kusuyorlar. Peki bu nefret neden o internet gruplarında kalmıyor da artık sokağa taşınıyor diye soracak olursanız da bunun sebebi çocuk bir şekilde iz bırakmak, tanınmak ve görünür olmak istiyor. Bu şiddet, terör eylemini gerçekleştirerek ancak önemli olacağına, hayatına anlam katacağına inanıyor. O gruptaki diğer çocuklar da kimisi sadece eğlenmek, kimisi de gerçekten çocuğu destekledikleri için bu eylemi yapması konusunda şiddet eylemine yönelen çocuğu telkin ediyor, destekliyor. Hatta fikir veriyor. Mesela E B saldırıyı gerçekleştirdiği av tüfeğini muhtemelen yine içinde olduğu gruptan biri ya da birilerinin telkinleri ve tavsiyeleri sayesinde bulmayı başardı. Peki bireysel saldırılar dışında bu internet grupları başka ne gibi güvenlik zafiyetleri yaratıyor diye soracak olursanız mesela E B'nin ele geçirilen telefonunda IŞİD bayrağı duvar kağıdı olarak ayarlanmıştı. Sizce IŞİD böyle bir grubu fark etseydi kullanmaz mıydı? Elbette Türkiye'de hücre oluşturmak için kullanırdı. Aynı şekilde başka terör örgütleri de kendi ideolojilerine uyan bu radikal sapkın internet gruplarını fark ederse pekala kullanabilir. Belki de kullanıyordur da. Peki bu videoyu izleyen sen ergen kardeşim, sen böyle gruplardan birinin içinde misin? Sol ya da sağ, milliyetçi, komünist veya İslamcı fark etmez. İçinde bulunduğun grupları dikkatle incele internette. Sadece eğleniyorum ya diyebilirsin kendi kendine fakat kendini bir anda saplantılı bir halde bulup saçma sapan bir gerçekliğin içerisine kaptırabilirsin. Buradan yetkililere ve ailelere sesleniyorum. Lütfen bu radikal internet gruplarına el atın. Çocuk deyip geçmeyin çünkü silah kullanmanın, terör saldırısı yapmanın yaşı yoktur ve insanın beyni en kolay ergenlik çağında yıkanır. Bir gündem videosunun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.